Sevgili izleyicilerimiz, Dammstraße otuz yedi numara yirminci Viyana'dayız. Avusturya basınının da çok sık takip ettiği bir inşaatımızdayız. yirminci Viyana Hatip Camii'nin inşaatındayız. Çok sorunlu başladı inşaatımız ama Allah'ın izniyle kaba inşaatı tamamlandı. Başkanım siz tanıyalım önce.
Ben Mustafa Gül, yirminci Viyana Derneği Başkanıyım.
Önümüzdeki hafta kermesimiz var. Kermesimizden bahsedelim. İnşaat hakkında İbrahim kardeşimden zaten bilgi alacağız. Kermesimiz ne zaman başlıyor?
yirmi dokuzu, otuzu, otuz biri önümüzdeki e, Perşembe, Cuma, Cumartesi.
Cuma, cumartesi. Neler söylemek istersiniz buradan yardımcı olacaklara?
Bildiğiniz gibi e, bize çok çektirdiler. on senedir burası e, sürüncemede. Artık bir yere kadar biz e, kredi çektik. Evet, e, burayı inşaata bitirmek amaçlı çekmedik. Başlamak amaçlı çektik. Son haftasında çektik. Çünkü yoksa projemiz yatıyordu. Bir daha projeye müsaade almamız da zaten gündeme geldi. Mümkün değil, görünmüyordu. Onun için e, ne bulduysak onunla dedik Bismillah diyelim. Bundan sonra inşallah arkası gelirdik. Tekrar e, kredi almaya uğraşıyoruz. Şu anda paramız bitti. Fakat inşallah da bekliyoruz.
İnşallah da tüm yardımseverlerin yardımlarını bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. yirminci Viyana Dammstraße otuz yedi numarada Kadın Kolları Başkanımız var. Siz tanıyalım.
Ben Nurcan Acar, Düzceliyim. Yaklaşık altı yıldan beri de e, önce kadın kollarında görevliydim. beş yıldan beri de burada kadın kolları başkanlığını yapıyoruz.
Çok güzel. Kermesimizle alakalı neler söyleyeceksiniz vatandaşlara, izleyenlere?
Ve e, çok güzel şeyler olacağının e, garantisini veriyorum buradan. Herkesi bekliyoruz.
Çok.
Tabii ki bu kermes inşaatımıza katkısı olacak gelenlerin. Kimimiz yaparak sevap kazanalım, kimimiz yiyerek sevap kazanalım.
Burada yediğiniz sevgili izleyicilerimiz her şey bir döner bir lahmacun dahi olsa bu caminin inşaatına kullanılacak. Yanımızda İbrahim kardeşim değil mi?
Evet.
İbrahim kardeşim, görevimiz nedir?
Ben yirminci Viyana Hatip'te yönetimdeyim. Aynı zamanda sekreterim buranın.
Çok güzel.
Aa,
Böyle genç kardeşlerimize ihtiyaçları var camilerimizin, derneklerimizin, genç beyin. Şu anda bulunduğumuz kaçıncı kattayız?
şu an altıncı kattayız. Kafeterya düşünüyoruz ama aynı zamanda Seminarraum diye geplant yani burası.
Evet.
Ee, neden? Çünkü evet dediğim gibi teklife açığız. Başkanımız dediği gibi. Toplam altı kat Tiefgarage ile beraber. İlk katında Kindergarten yapmayı planlıyoruz. İkinci, üçüncü katta seminer odaları, büro odaları, dershaneler, Kur'an kursu için olsun. Aynı zamanda kütüphane, yani eğitim için faaliyetler programlanıyor. Şu an e, dördüncü katta, beşinci katta aynı zamanda e, imam için daire olsun, e, kendi bürolarımız olsun. Hakikaten çok çaba gösteriyoruz. Buradaki faaliyetleri devam ettirmek için, faaliyetlerimizi daha güzel yapabilmek için bu inşaatı başlattık. Ve buradaki ihtiyaçlar için, dini ihtiyaçlar için. Onun için siz de bu inşaata yardım etmek istiyorsanız, burada bütün yapılan hayırlara, inşaata, buradaki tüm faaliyetlere de bir pay almak istiyorsanız Allah rızası için burada herkesin damla da olsa yardıma ihtiyacımız var.
Sevgili izleyicilerimiz yirmi dokuz, otuz, otuz bir yani önümüzdeki hafta Perşembe, Cuma, Cumartesi bu camimizde kermes var. Bu inşaatın yapımında ve inşaatında kullanılacak bu gelir de hep hepinizi bu kermese mutlaka bekliyoruz. Dammstraße otuz yedi numarada yirminci Viyana'da. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Geldik Anadolu'dan.